Abi annem hastanede. De. Birazcık yardım edebilir misiniz? Lan Emre oğlum dilenciye bak lan. Bir de annem hasta diye korku atıyor. Oğlum gelin şu enayiyle bir dalga geçelim lan. Kardeşim senin annen hastanede mi yatıyor? Evet abi. Yardım edebilir misin abi? Tamam kardeşim ben seni anladım. O zaman al sana beşlik. sen oğlum. Oğlum Osman yine mazlumla uğraşıyorlar lan. Ya oğlum beni bırak kalabalıklar başımıza iş almayalım. O zaman kardeşim ben tek de giderim. Lan oğlum! Gücünüz bir mazluma mı yetiyor lan? Sana mı kaldı birader? la, birader bana kaldı. <laughs> Alma mazlumun ahını. Çıkarırız aheste aheste. Gençler bana bakın bana bakın. Bak bak. O oh, helal olsun lan ben de atacağım bakayım. <laughs> bu Oğlum ben atmazsam <laughs> olmaz <oradan gülüyor> ya. Arkadaşlar bana öğretir misiniz? Oğlum şu giyinişe bak lan. Oğlum sen de azıplamayı bile beceremezsin. <laughs> Git lan bu lan. Gel kardeşim ben sana öğretirim. Git lan mı abi? Tabii ki kardeşim. Olacak olacak. Bu araba ne patlıyor Aa Emircan seninkiler değil mi? Bir hünerlerini göster istiyorsun ha? Aynen size, abi sana. onlar. Hadi bakayım Emircan. Kimseyi küçük görmeyin. Ben elimi sana verdim. Kuramadım yine geldim. Ben sana demedim mi lan? Bir daha bu arabayla sesli geçmeyeceksin buradan. Abi o araba benim değil ki. Oğlum. Sözlendin lan o! Konuşma lan! bak lan! lan? oğlum? Arabada ses çıkaranın sahibi! Gel lan, lan buraya! Burak abi yardım etsene! buraya! De bak lan mükemmel ben şimdi gidiyorum yüzmeye Oğlum bak Enes geçen gün üç kişi boğulmuş burada yapma gözünü seveyim gel gidelim Oğlum bir şey olmaz Oğlum belki ben demiştim ya Nerede bu çocuk Osman bak dikkat et kardeşim Üç kişi boğulmuş burada. Yapma gözünü seveyim. Gel gidelim. kaybettim lan. <laughs> Hadi. Efendim anne. Tamam geliyorum. Tamam. Hacı beni annem aradı. Ben gidiyorum. Hadi Allah'ıma. Hadi bir saniye annem arıyor. Efendim. Hadi kusura bakma, benim de annem aradı. Görüşürüz, kendine iyi bak. Sen hiç görmedin Emre! Oldu oğlum bir soluk var. Lan oğlum, Melih'in annesi ölmüş, borçları da varmış. Oğlum ne yaptık bir? Şey Babam hasta, ilaç parası lazım. Ne olur 50 lira ver. Ya oğlum, benim de annem hasta. Lan oğlum, anneni boş ver. Babam ölüyor ya, ölüyor. Sen eyvallah, gay, sen eyvallah. Görmedim. Oğlum, beni annem hastaneye kaldırdılar. Korona olmuş, 1000 lira verir misin? Al kardeşim, al. Teşekkür ederim. Kıraç, aldım, başım lan, başım aldım başım lan aldım <laughs> paraları aldım. aldım <laughs> hadi hadi hadi. Hadi. Al. Aldığımız paraları gidip çocuğa geri verelim. Yani kardeşim bir miktar borç vardı onu geri vermeye geldim. Kardeşim lütfen al onu. Biliyorum Emre biliyorum. Babanı ilaç aldığını. Biliyorum. Annen de koronaydı değil mi? Biliyorum ne yaptığınızı. Hem o paraya da gerek yok zaten. Annemi kaybet. Hoşça kal. Var olsun. Beyler yarın ben askerim Allah'ın izniyle. Sevgilim ve ailem size emanet. Annem ve sevgilim bize aman. Askerden git gel de düğününü yapalım. Evet, asker, asker, asker. Asker. Evet. Alo Osman. Kardeşim ailem ve sevgilim çok iyi. Seni bekliyoruz. Alo. Serdar komutan mı? Komutanım bana Osman'a bir şey oldu demeyin. Komutanım yapmayın. Ailesi ve sevgilisi onu bekliyor. Komutanım. Oğlum askerden sonra kızı isteyeceğim lan babasından. Çok seviyorum kardeşim. Yasemin <laughs> <Abi, gülüyor> Ya Ben sana demedim mi bir daha bu mahalleden geçmeyeceğim diye? Ama abi ben bir şey yapmadım ki. Oğlum seni bir daha bu mahallede görmeyeceğim ha. Lan oğlum ne gözlerin gözlerime bakıyor gitsene. Oğlum Melih bizim mahalledeki çocuğa bulaşıyor lan. Oğlum Mecit bulaşma ya. Oğlum Melih ne bulaşması mazlumların elinden biz tutmayacaksak da kim tutacak? Ya bırak ya. Kardeşim sen bir çekilsene. Sen hayırdır lan kardeş. Sen kardeşimizi sahipsiz mi sandın lan? Ne oldu lan daha temin nasıl kesiyordun? Gel lan buraya. Melih <laughs>

Oğlum Baki duydun mu hoca neler neler dedi lan? Oğlum yaptığımız en küçük hata da ailemizi çağırıyorlar lan. Ben babamı hiç gördün mü? Hayır. Gel Baki. Nereye gidiyoruz lan? Sen gel. Vur Baki. Yok oğlum manyak mısın lan? Oğlum vursana babamızı çağıracak. Oğlum bak bir şey olursa ben yaptım. Yok oğlum ben vuramam ya. Ben vurdum. <laughs> <At. gülüyor> <laughs> <laughs> oğlum Ne yapıyorsunuz siz? Oğlum vuruyor! Hemen ailenizi çağırıyorsunuz. Tamam hocam o zaman siz çağırın. Tamam ama ikinizin de annesini istiyorum yarın. Nemiz mi? Hocam babamız gelsin ya. Hayır kesinlikle anneniz gelecek. Hocam annem buraya gelemez ama istiyorsanız okul çıkışı annemin yanına gidelim. Melih kaç dakikada yürüyoruz. Neden anlatmıyorsun? Niye geldik buraya? Hocam annemi istediniz. Buyurun annem. Biz onu duymazsınız ama o sizi duyar hocam. Annemle istediğiniz kadar konuşabilirsiniz hocam. Oğlum baki, tam bir hafta sonra anama kavuşacağım lan. Sen anana, ben de sevdiğime kavuşacağım kardeşim. Eğer kardeşim bana bir şey olursa, anam sana emanet. Benim de sevdiğim sana emanet. Kardeşim benim, anam benden mektup bekler. Ben ona bir mektup yazıp hemen geliyorum yanına. Sen neyi bak. Canım, canım anam, canım anam. anam. Seni, seni çok seviyorum. Çok, çok, çok. Eğer beni e merak ediyorsan, e ben, de ben de çok iyiyim. Bir hafta sonra son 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 yanındayım. yanındayım. Seni çok, çok seviyorum anneciğim. Lan Melih, böyle saldırıyorlar lan. Kaç oğlum bizi bekleyenler var. Hangi Türk savaş meydanından kaçar lan? Kardeşim, ha, anam sana emanet. Sen <laughs> Yaşıcan lan. Oğlum annen seni bekliyor beni. Oğlum göz yaşta anam bekliyor lan seni. Kalk lan ya. Baki. Anama yazdığım mektup ona il iletir misin kardeşim? bilin çama seprak